Haberle sarsıldık. O yüzden pek maçlara da kendimizi verdiğimiz söylenemez. PKK bölücü terör örgütü bayramda da rahat durmuyor ve işte ikinci günü Gaziantep'te tam da akşam saatlerinde çok kalabalık bir mahallede Karşıyaka Polis Merkezi'nin yakınlarında otobüs duran park ettikleri otomobilleri uzaktan kumandayla patlattılar ve şu anda 8 can kaybından bahsediliyor ama bu sayının artmasından endişe ediliyor. En az 64 tane yaralı var. Bütün ambulanslar ve çevre illerden de tabii ki Gaziantep'e şu anda ambulanslar akın akın gidiyorlar. Umarız hayatta kalan vatandaşlarımız bir an önce sağlığına tabii kavuşur. Ağır yaralılar var ve üzüntüyle bu haberi vererek programımıza başlıyoruz ama mutlaka bununla ilgili yorumcularımızdan da birer cümle alalım.
Ben bir şey söyleyeceğim de acaba o PKK'lılarla öpüşen BBDK mı? BBD var ya bizim bir parti var.
Evet, BDP.
Neydi o partinin adı?
BDP.
Büyük, büyük bir.
He?
BDP.
BDP'liler acaba kına yakmışlar mıdır şimdi? O milletvekilleri kına yakmışlar mıdır acaba şimdi? Öpüşenler PKK'yla.
Acaba onlar insan mıdır?
Kına yakmışlar mıdır? Bilmem. Ama biz ülke olarak bu kadar tavırsız kalırsak adamlar öpüşürler, sarılırlar. Alınlarından öperler Selim abi. Biz böyle tavırsız kalırsak, çekinirsek kafamıza yaparlar gelir yarın.
Mutlaka
Ama bu böyle devam etmeyecek.
Acaba kına yakmışlar mıdır o milletvekilleri? Sayın mayın demiyorum onlara.
devletimiz inşallah gerekeni de yapacak. Hep yıllardır bunları söylüyoruz ama doğru.
Hep öyle söylüyoruz be. Şimdi ben şunu söylüyorum abi. Dün bir yerdeyim, bu sohbeti yapıyoruz da. O PKK'lılarla öpüşen milletvekillerini gören benim şehitlerimin, askerimin, polisimin, anneleri, babaları, kardeşleri, karıları, çocukları acaba ne düşündü ya? Onu hiç düşündünüz mü siz? O PKK'lılarla öpüşenleri seyreden o binlerce şehitlerin anaları, babaları, kardeşleri acaba ne düşündü?
O görüntüler de varsa arkadaşlar verelim mi? Şu lütfen
O milletvekilleri kına yaktılar mı?
maç altyazısını alalım da en azından şu hain saldırının kısa görüntülerini verelim.
Hadi cevap verseler ya. He? O milletvekilleri kına yaktılar mı acaba? Bu saldırıdan sonra.
Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında parti kuruyorsun, Kürt Partisi kuruyorsun. Sonra gidiyorsun PKK'la işbirliği yapıyorsun. Olanlara bakın yani.
PKK ile işbirliği mi yapıyorsun? Ne işbirliği ya?
Yapıyor.
Farkı var mı? İkisi de şey ya, eskiden bir reklam vardı ya. Yok birbirlerinden farkı, ne farkı?
Evet, görüntüler varsa verelim, yoksa maça geçeceğiz. Evet, işte görüntüler az önce elimize ulaştı.
Sonra o bayramda o şehitliği gördüm, inanamadım ya.
Şu anda haber kanalları tabii canlı yayınlar yapıyor.
Ya şehitlikte o çocuklar babalarının su filan döküyorlar. Ötekiler de orada öpüşüyorlar ya. Yani onu gördüm, o insan şey oluyor böyle bir tuhaf oluyor da.
Dert çok, tasa çok hocam ya, sorma.
Peki yeni bir gelişme olursa Gaziantep'e bağlanırız.
Birkaç cümle daha söylesek.
Tabii ki futbolda en azından kalmaya çaba gösterelim, gayret gösterelim. Galatasaray galibiyetle başladı. Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe kazanamamıştı. Maçlarını 1-1'lik skorla tamamlamışlardı. Galatasaray zorlandı. Zaman zaman iyi futbol ortaya koydu. Kasımpaşa'nın da çok net fırsatları vardı. Ama Umut Bulut Süper Kupa'da geçen hafta atmıştı 2 golünü. Bugün de yine 2 golle Galatasaray'a hayat veren oyuncu oldu. Umut ilk hafta yine 2 gol attı. Hazırlık maçında da yine Fiorentina'ya da golü vardı. Şu anda Galatasaray'ın en formda oyuncusu diyebiliriz. Öyle değil mi Gökmen Özdenak?
Evet Serhat'cığım, Umut iyi başladı. Trabzon'dayken dikkat edilirse son vuruşlarda yani bayağı bir beceriksizlik nedeniyle bayağı gol kaçırıyordu. Sonra gidip de Lille gidince işte bir senelik oradaki bilmiyorum Toulouse mu pardon.
Lille değil, Toulouse. Evet.
Bayağı kendini geliştirmiş gibi Yok, orada çok çok net pozisyonlar var, kaçırıyordu.
Ama Trabzon'da da bence iyi bir oyuncu. Karnesini çıkarttım ben.
Yani son vuruşlarda hakikaten çok beceriksizdi. Bilmiyorum neden dolayı fazla heyecanlanıyor muydu ne bileyim yani bilmiyorum yani onun sebebini de.
Daha fazla şimdi Fransa'ya gidince özgüveni fazlalaştı.
Toulouse'da
Hala devam ediyor yani.
orada. Aynen öyle abi. Ondan sonra işte
Ama baktığınız zaman şimdi Trabzon'da 2006-2007 19 gol. 2007-2008 17, 2008-2009 14, 2009-2010 18 gol ve 2010-2011'de de 16 gol atmış. Bence az rakamlar değil bunlar.
şimdi Serhat'cığım onlar
Toulouse'da da 31, 17 maçta ilk 11'de oynamış, 5 gol atmış. Yani Trabzon'daki performans da kötü değil.
tabii bu kaçırdığını şimdi burada şu var. Umut kaçırdığının en az 3 mislini de attığının 3 mislini de kaçırıyordu. Çünkü ben şöyle bir şey var. Ben kendimden örnek göstereyim. Yani ben Yüzler kulübüne gibi 104 gol atmışım ama en az 300 tane de kaçırdım ve benim attığım goller konuşulmuyor. Bugün kaç sene geldi? 30 sene oldu, 32 sene oldu bırakalı. Kaçırdığım goller konuşuluyor hep. Attığım goller değil. Yani Umut da öyle.
Biz konuşmuyoruz en azından kaçırdığınız golleri, attığınız golleri hatırlamaya çalışıyoruz.
Umut'un da durumu çok yok. <laughs>
<laughs> Süleyman Rodop, iyi geceler.
İyi geceler. Türk Telekom Arena'da Galatasaray sezonun ilk maçında Kasımpaşa karşısında gerçekten çok zevkli geçen bir karşılaşma sonrası ligde ilk galibiyetini alırken stadı dolduran 40 bine yakın taraftarı kah oturdu, kah kalktı yerinden. Gerçekten heyecan dolu bir maçtı. Maç Galatasaray 1-0 öne geçtikten sonra sarı kırmızıların etkili oyunu vardı. Etkili futbolu vardı. Arka arkaya buldukları pozisyonlar vardı. Fakat Kasımpaşa'da ben yabana atılacak takım değilim dercesine yaptığı kontra ataklarla Galatasaray'ı gerçekten de çok zorladı. Baktığımız zaman hafta arasında oynanan Süper Kupa'dan sonra Galatasaray'ın bugünkü maçı Fenerbahçe maçından daha da çok zorlandığını söyleyebiliriz ki son dakikalarda Kasımpaşa'nın da net gol pozisyonlarının bulunduğunu belirtmekte yarar var. Galatasaray'ı yine bu maçta zafere kiralık futbolcusu Umut taşıdı. Umut Fenerbahçe Süper Kupa'da attığı iki gole, iki gol de burada ekledi. Şu anda stat yavaş yavaş dağılmaya başlarken yanımızda Galatasaray yöneticisi Necati Demirkol var. Sayın Demirkol, gerçekten Galatasaray Lig'e heyecanlı bir giriş yaptı.
Doğru. Biz sonuçtan memnunuz. Takım da her geçen gün üzerine daha bir şeyler koyacaktır. Güzel başladık. Güzel bitireceğiz ligi inşallah. Takımımız umut verici. Geniş bir kadromuz var. Hocamıza da güveniyoruz.
Şunu da söylemekte yarar var Sayın Serhat Ulueren. Galatasaray'da Umut ikinci golü attıktan sonra yine istenmeyen bir olay. Bir taraftar son zamanlarda moda olmuştu. Yine bir sarı kırmızı taraftar sahanın içine atladı. Umut Bulut'a doğru gitti. Ancak güvenlik güçleri bu taraftarı etkisiz hale getirip saha dışına çıkarttılar. Sayın Demirkol, şunu da belirtmekte yarar var. Galatasaray'da bugünkü kadroya baktığımız zaman Necati, Engin, Burak, Baroş ve Sabri ilk 18 dışında olanlardı. Ki en çok konuşulan Baroş, Galatasaray'da geleceği ne olacak?
Baroş hocamızın takdiri. Başkanımız son kararı verir. Daha şu an net bir şey yok. Hem topçu işimize emek vermiştir. Geçmişte sağ olsun çok güzel goller atmış. Takımımızı sırtlamış. Şu an bir belirsizlik var. Hocamız değerlendirecektir onu.
Fatih Terim kesin olarak yönetime Baroş gönderilsin açıklaması yaptı mı?
Daha tam kesin net bir şey yok. Hocamız da başkanım bir de hocamızın takdiri. Hocamız nasıl karar verirse öyle.
Ama son günlerde Baroş'un takas edileceği ya da satılacağı, kendisine takım bulması gerektiğini söylendiğini biliyoruz.
Tabii. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Önümüzdeki hafta Beşiktaş'la oynayacaksınız. Ancak geçtiğimiz yıl bir gelenek vardı. Derbi maçlarda rakip takım seyircisi gitmiyordu.
Evet.
Yine gitmeyecek mi Galatasaray taraftarı İnönü'ye gitmeyecek mi?
Şimdi taraftar bu işin tuzu biberi. Taraftar hakikaten taraftarsız futbol olmaz. Fakat hem güvenlik açısından valiliğin vereceği karar hem de federasyonun vereceği kararlara biz saygılıyız. Fakat tabii taraftar olmayınca işin ahengi kaçıyor. Taraftarla futbol güzel. Valiliğin ve federasyon vereceği karara bütün takımlar saygılı olacaktır.
Ama sizin gönlünüz gitmesinden yana.
Tabii ki tabii. Ben şahsen evet.
Şu anda Erman Toroğlu'nun size bir sorusu varmış, onu alalım. Buyur hocam, sizi dinliyorum.
Tüm cephelerin tam takım boyası Permolit'in sunduğu Telegol devam edecek.
Yüzün seni sen yapar. Dünyaya kim olduğunu söyler. Fark yaratmanı sağlar. Yüzün kartvizitindir. Sözlere ihtiyaç duymadan her şeyi anlatır. Yüzün senin en değerli varlığın. Gillette Mach 3'ün HD uçlara sahip 3 bıçağı sakalı daha yakından keserek her geçişte pürüzsüz bir cilt sağlar. Yüzün bu değeri hak ediyor. Gillette Mach 3, yüzünün değerini bil.
ECA panel radyatör, termostatik vana ve kombi ile bu kış enerjinizi verimli tüketmek için gelin Eylül sonuna kadar sürecek taksit avantajlarını keşfedin. ECA, yıllarca beraber.
Akçalı sprey boya. Her şeyi boya.
MNG Hava Yolları tam 13 yıldır ülkemiz havacılığının hizmetinde. MNG Hava Yolları filosundaki Airbus 300 ve Boeing 737-400 tipi uçaklarıyla dünyanın her noktasına başarılı kargo operasyonları gerçekleştiriyor. Avrupa'dan sonra Orta Doğu ve Uzak Doğu pazarında da büyüyen MNG Hava Yolları, antrepolarındaki yüksek teknoloji sayesinde hızlı, güvenilir ve kaliteli hizmet sunuyor. MNG Hava Yolları, hava kargo taşımacılığında uluslararası markalarında çözüm ortağı. MNG Hava Yolları, Türkiye'nin dünya göklerindeki güçlü imzası.
Akçalı sprey boya. Her şeyi boya.
Sen yeter ki tatil iste.
Sen yeter ki tatil iste. MNG Turizm'de birbirinden renkli tatil seçenekleri seni bekliyor. mngturizm.com.
Akçalı sprey boya. Her şeyi boya.
Sizi güç kullanmaya teşvik ediyoruz. Kia Sportage. Şimdi
Akçalı sprey boya. Her şeyi boya.
Şartlar zorludur bazen. Aşılması gereken yollar, engeller vardır. Yıkılması gereken ön yargılar ve cevap bekleyen sorular. Bazen üstesinden gelemeyeceğimizi düşünürüz. Çünkü yokmuş gibi hissederiz.
Alo, 147 mi?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben okula devam etmek istiyorum.
12 yıl zorunlu eğitimden yurt ve ulaşım imkanlarına kadar her konuda öğretmen, öğrenci ve velilerimize destek için buradayız. 147. Eğitim, geleceğin.
9.
Advantage'le Petrol Ofisi'nden 4. 100 lira ve üzeri akaryakıt alışverişinize Petrol Ofisi'nde geçerli 40 lira nakit puan hediye. Önce kazanın, sonra harcayın.
Devam ediyor.
Zemin bizi aldattı ama ilerleyen dakikalarda Galatasaray Stadı'nın zemini çok kötü. Nasıl bir hal çaresi yapacaklar? Avrupa Kupası maçında bu zeminden mi oynayacaklar? Onu da başkanlarıyla Fatih Terim mi biliyor yoksa yönetim mi biliyor bu işi?
Hemen soralım.
Çünkü her şeyi başkanla Fatih Terim biliyor.
Maç başladığında zemin güzel görünüyordu ancak daha ilerleyen dakikalarda zeminin çok kötü bir duruma geldiği göründü.
Evet. Evet.
Bu zemin ne olacak? Şampiyonlar Ligi maçları var önümüzde. Neler söyleyeceksiniz bu zeminle ilgili?
Zeminimiz yeni hazırlandı. Çimler yeni yapıldı. Yani yaz döneminde geçen ligin bitimiyle beraber burada bir takım etkinlikler oldu. Ondan dolayı bozulmalar olmuştu. Fakat bizim onunla ilgili çalışan bir ekibimiz var. Her geçen gün daha iyi olacaktır. Zeminimizden problem olacağını zannetmiyoruz.
Yani zemini değiştirmek söz konusu değil şu kısa aşamada.
Tabii. Yok ama zeminle ilgili bir çalışmalar var. Yani bu zeminle ilgili anlaştığımız bir firma var. Onun ışınlama sistemiyle yenileme demeyeyim de iyileştirme çalışmaları var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam, sorunuza cevabı da aldınız.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bize. Evet Serhat Ulueren, biraz sonra yine canlı yayın konuklarımızla sizlerin karşısında olacağız.
Peki teşekkürler Erman Hocam. Herkes Galatasaray'ın bir an 7 yabancı olayını konuşuyor. Oyun tam başlamadı ama Melo oyuna dahil oldu. Hamit'in yerine bir sahada o an 7 yabancı oldu. Sonra yani değişiklikleri yanlış yaptılar. Ama top başlamamış oldu. Şu anda en çok konuşulan olay bu. Sahada 5 yabancı ile başladı. 67 Amrabat'ı aldı. 6 yabancı oldu. Melo Hamit de değişti. Sercan Elmander'le değişti. Ama Melo girdiği anda sahada bir anda 7 yabancı vardı. Bu durum tabii ki ne olacak? Tehlike boyutu var mı? İlle topun oyuna girmesi mi gerekiyor o anda?
Şimdi mi konuşalım sonra mı?
Bence bu çok önemli yani. Şu anda herkes bunu bekliyor.
Hocam düdük çaldı. Hakem öttürdü. Düdüğü öttürdü. Değişiklik yapın dedi. Bekliyor. İki değişiklik yapıldı. Düdük çalınana kadar, tekrar düdük çalınıp oyun başlayana kadar Her şey olur. Ama düdük tekrar çalındı. Artık tren kalktı. Ondan sonra yanda hani ne derler ketan helva. Ama burada öyle bir sorun yok.
Peki bir Umut'un basın toplantısına gidelim. Bu arada Galatasaray 7 yabancı ile oynadı mı diye bir başlığımızı hemen hazırlayalım ve Umut'u dinleyelim.
Milan gibi vizyonları yok ama hani potansiyel olarak, taraftar olarak, cami olarak, hani hedefler olarak çok büyük bir kulüp. Bu yüzden Galatasaray'a geldim. Geldiğim için de çok mutluyum. Hocamız olsun, takım arkadaşlarım olsun, çok iyiler hepsi. Güzel bir camia, inşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Umut, diğer takımların, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor berabere kaldı. Size bir baskı yarattı mı? Bir de gol kralı için bir iddianız var mı?
Fenerbahçe'nin, işte Beşiktaş'ın ve Trabzon'un puan kaybettiği haftada hani sonuçta rakiplerimiz lige bu anlamda bu yüzden aslında iyi başlamak istiyorduk. Çünkü 5. haftaya ve 6. haftaya geldiğimizde puanlar eşit olduğunda puan kaybettiklerinde biz yensek 2 puanını geçecektik. Bu düşünceyle sahaya çıktık. Hani bu anlamda bizim için tabii ki iyi oldu, artı oldu. Elimden geldiği kadar takım için, kendim için gol atmak istiyorum. İnşallah nasip olursa gol kralı da olabilirsem ne mutlu bana. Teşekkürler.
Evet, Umut'u tabii kutluyoruz. Bu arada Telegol Pazartesi de bundan sonra sezon boyunca Selim Soydan abimizle göreceksiniz. Sayın Soydan, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti tatil?
İyi geçti, teşekkür ederim.
Güzel yanmışsınız. Çok dinamik bir şekilde geldiğinizi düşünüyorum.
Sağ ol.
Başarılar dilerim size de.
Sağ ol Serhat'cığım.
Zaten hepsi tanıdığınız kişiler. Ziya abiyle beraber oynadınız. Gökmen Özdenak'la.
Selim abicim hoş geldin. Hayırlı olsun.
Hoş bulduk Gökmen'cim, hoş bulduk.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş bulduk Erman'cığım.
Selim abi biz öpüştük.
Öpüştük içeride.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş geldin abi.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Selim Soydan, nasıl buldunuz Galatasaray'ı?
İyi oynuyor Galatasaray.
Maçı şöyle bir kısa...
İyi bir takım yaptı Galatasaray. Ne olursa olsun, önünde hangi takım olursa olsun her şeyden evvel sahasını olduğu gibi daraltıyor karşı tarafı. Ve top hep %80 Galatasaray'da kalıyor. Ufak paslarla da istediği gibi süratlendiriyor oyunu. Ama
Ya geçen seneden farklı bir şey gördünüz mü Galatasaray'da? Bu kadar transfer yapıldı. Bir fark var mı?
var. En büyük fark, şöyle söyleyeyim, daha çabuk oynayan bir takım haline geldi ve daha da orada oynamayan çok oyuncusu var.
Evet.
Bu çok farklı bir takım kurdu bir defa.
Yalnız Selim bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
<clears throat> Lafa giriyorum, kusura bakma. Hoş geldin dedik ya.
Tamam.
Abi Galatasaray gibi bir takımın savunması bu kadar kolay gol şansı verir mi ya?
Şimdi orada kalesinde gördüğü kafa golünde Urfoloji'nin orada ne yapıyorlar abi? Savunma. Evet, Galatasaray iyi takım, iyi kadrosu var, iyi top oynuyorlar da bu kadar ucuz gol pozisyonu vermemesi lazım. Yani bu kadar iyi top oynayan Galatasaray zor kazandı maçı.
Olabilir.
Kontra olabilir değil yani. Kontra hem iyi oynuyorsun, hem iyi kadron ama çok ucuz ve kolay gol görüyorsun kalende. Şimdi burada olmayan bir şey var. Hep iyi tarafları konuşurken yani bir savunma, yarın bu takım Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Bu kadar kolay gol pozisyonu verir mi? Kasımpaşa son dakikalarda girdiği o kontra ataklardaki